Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Nasıl, memnun kaldınız mı?
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Şebnem Hanım, durmadan telefonunuz çalıyor, Fırat çağırıyor.
İzninizle. Fırat
Alo Şebnem. Naz'a ulaşamıyorum. Nerede?
eve geçti. Vallahi kalp değişikliği izni verdim artık ona bugün. Bir şey söyleyeceğim. Sen hani her şeyi anlatacaktın ya? Ha? Kızcağızın senin duyguların dışında hiçbir şeyden haberi yok.
Evet anlatamadım. Ama eğer bir an önce ulaşmazsam her şeyi ekranlardan öğrenecek.
Ne ekranı ya? Neyi öğrenecek?
Asuman, Taylan'ın programına çıkıyor. Benden özür dilemek için. Kimliğim ortaya çıkacak Şebnem.
Ne? Çabuk hemen eve gidiyorsun, tamam mı? Hemen. Naz her şeyi öğrenmeden önce senin anlatman lazım. Çabuk.
Babam öldükten sonra ortaokul ikinci sınıftaydı. Sonra Ankara Fen Fakültesini bitirdi.
Feza ben yıldım. Yani ailecek planladığın müthiş program bu muydu Allah aşkına?
Fen Fakültesini hoca olarak başladı.
Ay ne güzel hep beraber oturuyoruz işte. Yani en son ne zaman bu kadar basit bir program yaptınız hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz. Otur işte.
Bana bak sen neyin peşindesin? Niye kilitledin bizi buraya? Neler döndüğünü anlatmazsan kalkıp gidiyorum.
Vallahi babacığım nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum. Çok
Ah, hayır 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 otur otur. Otur öyle hiçbir yere gitmek falan yok. Otur otur izleyeceksiniz. Bir dakika. Abicim sen de iyi bilirsin ki gerçeklerin er geç ortaya çıkmak gibi bir kötü huyu vardır. Birazcık daha sabredin. Az sonra her şeyin gün ışığına çıkışına şahit olacaksınız.
Çok iyi bir insandı yani anlatılacak gibi değil.
Sevgili seyirciler, hepiniz Doktor Aşk'la yeniden başlaya hoş geldiniz. Şu ana kadar hep üzücü olaylara tanıklık etmiş stüdyomuz bugün bir ilke imza atacak. Bugün burada ilk kez daha önceden ağırladığım bir konuğu konuk edeceğim. Hepiniz onu kaçak gelin olarak tanıdınız. Yaşadığı korkunç hayal kırıklıklarına tanıklık ettiniz. Onunla birlikte üzüldünüz. Yeri geldi ağladınız. Dün kapıma gelip benden yardım istediğinde onun acısına ve samimiyetine inandım. Eminim birazdan anlatacakları sizlerin de kalbine dokunacak. Bu
Yüzünü şeytan göresice.
bize tam olarak neler yaşadığını anlatır mısın?
Ay Allah aşkına biriniz söyleyin. O saç olmuş mu?
Kendini nasıl hissediyor? Unutmayın sayın seyirciler. Doktor Aşk yalnızca kalbi kırılmış, aşktan yana ağzı yanmış danışanlarının yanında. İnsanın duyguları, düşünceleri zamanla değişebilir. Tıpkı Asuman'da olduğu gibi. Evet Asuman, bu süreçte neler yaşadığını bize anlatır mısın?
Nişanlımı nikah gününde terk ettiğimde doğru kararı verdiğimi sanmıştım.
Hepimiz seninle aynı fikirdeydik.
Yani evet. Ama ondan sonra yaşadıklarım bunun ne kadar büyük bir hata olduğunu gösterdi. Kalbimin tek sahibi olan o adamı kaybettiğimi anladım.
Ben şimdi göstereceğim sana sahibini.
Kendimi çok baskı altında hissettim. Ne yapacağımı, ne hissettiğimi hiç bilmiyordum. Kafam çok karışıktı.
Bu süreçte bu kafa karışıklığından istifade edip aklını çelen biriyle de evlendiniz. Doğru mu?
Maalesef. Beni akıl oyunlarıyla zehirledi. Nişanlıma karşı da düşman etti.
Ha, benden bu kadar. Bu nedir ya?
Aa nereye? Ay en önemli kısmına gelmedik daha. Otur otur.
Evlenir evlenmez pişman oldum zaten. Hep uzak durdum ben ondan. Yaptığım bu korkunç hatanın farkına vardığımda Fırat'ı çoktan kaybetmiştim. Ama boşanma davası açtım ve ondan tamamen kurtulacağım.
Sevgili seyirciler, bazen ayrılıklar bizleri birbirimize daha çok bağlar.
Laflara bak ya. Yalancı çemçük ağızlı seni. Anne dur, ne yapıyorsun? Dur.
Bugün burada bu aşık kadın terk ettiği nişanlısını geri kazanmak için çok cesur bir adım attı. Ve ben bunun mükafatlandırılması gerektiğini düşünüyorum. Ve sözü Asuman'a bırakıyorum.
Ben seni çok özledim aşkım. Çok özür dilerim. <laughs> Lütfen beni affet.
Evet. Şu an Asuman konuşacak durumda olmadığından sözü ben devralıyorum. Ve buradan bu aşık kadının kalbindeki adama seslenmek istiyorum. Güzel kardeşim. Ben Asuman'ın aşkına kefilim. Sana olan sevgisi de
Hem sen ne yüzle geliyorsun buraya ha? Hemen defol git buradan.
Gideceğim. Ama önce her şeyi açıklamama müsaade et. Her şeyi anlatabilirim.
Halamı duydun, git buradan.
Naz lütfen beni dinle.
Dinlemek istemiyorum.
Naz...
Delikanlı. Nedir bu saçmalık? Hı? Derhal evimi terk et. Biz seni sıradan bir şef zannettik, altından çıkanlara bak. Neden böyle bir durumun olduğunu söylemedin?
Haklısınız. Ne deseniz haklısınız ama açıklayabilirim. Her şeyi Naz'a söyleyeceğim. Lütfen beni dinle, lütfen.
Sen bana yalan söyledin, beni kullandın.
Naz, ben sana aşık oldum. Evet. Önce Taylan'dan intikam almak istedim, kabul. Ama sen benim içimdeki öfkeyi öldürdün. Öyle saf, öyle güzelsin ki. Ben bu oyunda seni inciteceğimi anladım. Seni seviyorum Naz. Seni seviyorum. Lütfen bana inan. Seni kaybedemem. Bana bak. Yüzüme bak. Gözlerime bak. Kalbime bak Naz. Orada sadece sen varsın.
Hala aşktan meşkten bahsediyor bir de yüzsüz. Yüzsüz. Senin Naz'a neden yaklaştığın, aramıza neden girdiğin ortaya çıktı, tamam mı? Masken düştü senin, anladın mı sahtekar? Düştü senin masken. Abi bak bunun gideceği falan yok bak. Güvenlik mi çağıralım, ne yapalım?
Diyeceğini dedin. Artık çık git buradan. Bir daha da seni kızımın etrafında görürsem canını yakarım.
Gelin Gaziantep yolunda
Sen niye söylüyorsun? Tamam kardeşim, tamam sus. Sus. Tamam. Sen niye söylüyorsun? Sen niye?
Tamam Rabbim bırakın ben yürürüm ya. Ben iyiyim lan.
Aman aman. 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 Ne oluyor ya? Gel şöyle. Gel. Gel şöyle. Geç.
Ben yürüyorum.
Tamam. Yürürsün. Yürürsün. Gel.
Bu ne gürültü ya?
Ya bir dakika.
Abi bu ne hal? Tamam burada yatsın. Ben bir kahve yapıp geliyorum. Sessiz olun, annem duyacak.
Herkes duysun. Bak. Benim ciğerim yanıyor ciğerim. Kalbimi söktüler Rabbim. Mirzam. Bu kalbi sök al benden. Nasıl geçecek bu acı? Daha fazla dayanamayacağım bu acı.
Ya geçecek Rafım, vallahi geçecek. Söz vereyim geçecek ya.
Nasıl? Nasıl geçecek Rabbim? Hakikaten geçecek mi lan bu acı? Naz beni affeder mi lan? Ha?
Zaman kardeşim. Zamanla öfkesi soğur. Gidersen de yeniden konuşursun. Tamam mı?
Zaten seni seviyse er geç affeder Rafım.
Ha?
Er ya da geç affeder. Sevi! Getir kahveyi getir bir ayılsın şu ya, getir ya.
Tamam siz gidin, ben hallederim bundan sonrasını.
Halleder misin? Gel kardeşim gel.
Ben sana yandım.
Bir şey olursa ara olur mu?
Tamam.
Uzan abim sen.
Ben sana yandım gelin.
Bir yudum olsun ya. Hadi.
Ben sana içeceğim.
Hadi hadi hadi. Aa.
Affeder mi beni sence? Bir daha dönüp yüzüme bakar mı?
Yani
Affetmeyecek diyemeyeceğin için. Bir şey demiyorsun. İyi iyi tamam hadi. Tamam sen de sus.
şeyden dedim.
Sana benden abi tavsiyesi. Sakın aşık olma tamam mı? Ben sana yandım dedim.
Aa.
Yanıyorum dedim.
Allah'ım yine aynı rüya. Ne olur bitmesin, ne olur uyanmayayım.
Hayır Fırat. Rüya değil, ben gerçekten buradayım.
Harbiden, gerçekten buradasın.
E dedim sana. Fırat, ben bütün gece düşündüm. Seni, bizi, her şeyi.
Ve?
Hayatımın en uzun gecesiydi dün.
Benim için de o kadar içim sızmasaydı mümkün değil dalamazdım, uyuyamazdım.
Gözümü bile kırpmadım.
Ve artık bana inanıyorsun, o yüzden buradasın.
İnanmak istiyorum.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra yalan yok. Sana hiçbir zaman yalan söylemeyeceğim. Seni kaybetmek istemiyorum.
O zaman tek seçeneğimiz var.
Ne? Ne? Ne istediğini söyle. Yeter ki ne istediğini söyle. Ne?
Gelinlik, gelinlik, gelinliği halletmemiz lazım. Şöyle bembeyazından bir tane yadırgamazsın zaten sen, beyaz güzel tamam. Sonra organizasyon şirketi. Tamam çok güzel. Niye ben organizasyon şirketini arayayım ya? Ben arkadaşımın düğününü el aleme mi emanet edeceğim? Kendim yaparım. O kadar paraya zaten gerek yok. Tamam çok güzel. Allah'ım Allah'ım şu anda çok mutluyum. Sonsuza kadar konuşasım var gerçekten ya. Biliyordum. <laughs> Biliyordum bu hikayenin mutlu sonla biteceğini ben biliyordum gerçekten. Size o kadar güzel bir düğün yapacağım ki. Herkes bizi konuşacak tamam mı? Storyler havada uçuşacak böyle daha neler neler. Vakit yok be. Nasıl yapacağım hepsini? Ha? Nasıl yetiştireceğim hepsini? Gerçekten nasıl yetiştireceğim hepsini? Ha?
Şebnem, abartma tamam, kraliyet düğünü yapmıyoruz. Aa.
Naz! Sen nasıl evlenirsin bu herifle? Bu adam sahtekar nasıl kandırdı seni? Hangi masalları anlattı sana?
Hop sakin.
Ben Naz'la konuşuyorum.
Sakin de.
Ben Naz'la konuşuyorum.
Sakin konuşmayacaksan git buradan.
Fırat, bana bir izin verebilir misin?
Taylan, paylaştığımız her şey için sana teşekkür ederim. Evet, her şey biraz ani oldu, farkındayım. Ama ayrılığı, karşındaki insanın duygularını, bu duyguları yönlendirdiği süreci en iyi anlayabilecek insan sensin. Programa çıkardığın insanlara söylediğin gibi. Kimse kimsenin zorunlu adresi değil. Ve herkes bir ilişkiden gitmekte özgür. Yolun açık olsun.
Seninle hesabımız daha bitmedi.
Benim yerim belli doktor. Ne zaman istersen hesaplaşırız.
Bunu da kutlayalım bence. Bunu da kutlayalım, tamam mı? Benim şu anda her şeyi kutlayasım var. Kandemir abi bize şampanya... Ha, adam burada değil ki ya, izinli. <laughs> Şu an mutluluktan endorfin beynime vurdu. <laughs> Kesin. Böyle. <laughs> Çok mutluyum ya.
Ne oldu?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ah, ben sana dedim, ben sana dedim. Bir kızı bu kadar özgür bırakırsan böyle olur işte sonu.
Feyza Allah aşkına biraz sakin ol. Ha, ambulans daha şimdi gitti. Tekrar çağırmamı mı istiyorsun?
Ah.
Tamam, sakin ol.
Baba!
Ne oldu? Niye ambulans buradaydı?
Naz ne oluyor? Halanın söyledikleri doğru mu?
Halası falan değilim ben artık onun. İstifa ettim ben artık o sıfattan. Ah, ah.
Tamam, biraz ani bir karar oldu farkındayım ama bana güvenin lütfen.
Ay yok, ben akraba falan olamam o insanlarla. Ay bak yine kalbim sıkışıyor. Yine kalbim sıkışıyor. Ay ölürüm de olmam, ölürüm de olmam. Oh, ay ben Vildanlarla aynı masaya nasıl otururum ha? Ha? Cemiyettekilerin yüzüne nasıl bakarım ben? Nasıl bakarım? Ay Londra'ya taşınalım Hazım. Abi Londra'ya taşınalım. Bak ben bu utançla bu ülkede yaşayamam artık.
Halan biraz dinlensin. Biz seninle biraz konuşalım kızım, hadi. Gel canım, gel. Gel şöyle.
Babacığım, ne diyeceğini biliyorum. Ama seni dinlediğim için bana kızamazsın. Sen haklıydın. Annemden sonra kalbimi yok saydım. Üzülmesin, kırılmasın, özlemesin diye herkese kapattım. Duvarlar ördüm.
Ya anlıyorum kızım da.
Evet, Fırat da benim kalbimi kırdı. Üzdü, yaraladı. Ama aynı zamanda bana bir kalbim olduğunu hatırlattı.
Bak güzel kızım. Yani tamam iyi güzel ama yani acele etmiyor musunuz? Hani ne bileyim biraz flört etseniz, birbirinizi biraz daha tanısanız.
Sen bana kalbinin sesini dinle demedin mi? Ben de öyle yapıyorum işte. O nikah masasına vereceğim cevap kalbimin cevabı olacak.